Merhaba, bugün sizlerle beraber ikinci gameplay videomuzu çekiyoruz. Dynamike ile birkaç maç yapacağız. Ve klanıma gelmeyi unutmayın. Evet, Dynamike ile ilk maçımıza çift girmedim değil mi? İnşallah çift girmemişimdir. Tek mi girdim? Çift girmişim. Neyse. Çok sorun yok. Ya bir de şunların şeyini büyüteceğim ya. Çok küçük oldu. Büyüteceğim biraz. Çok küçük geldi bana. Hadi. Oo, ne yaptım ya? Müthiştik. Attım şunu da. Oğlum. Oğlum ben neyim? Şunu da at. Atamadım bunu. Ama olsun, alacağız bunu. Dön. Dön dön, al onları dön. Tamam. Aha, şurada bir şey var. Ve bunu da aldık. Aldık mı? Alamadık. Dur dur, dikkatli ol. Tamam. Şöyle deniyorum ve alamadım ya. Ya 5 yüküz aslında. Fena değiliz de şunu atayım ben bir. Bunu ya şu Dynamike'ın aksesuarı ben çok saçma ya. Çok gereksiz. Yani en fazla 1400, yani 2100'den fazla hasar veremiyorsun. Ve hepsi farklı adamlar olduğu için çok saçma geliyor bana. Ve yok artık LeBron James diyorum. Ve ya şunlar çok küçük olması daha iyi olur da. Ben bu çocukla bir daha oynarım ha. Ya yenildik yenildik, boşver. Oo, çok iyi akıl etti onu. Ama yine de alacağımızı hiç sanmıyorum. Bak, onda takım arkadaşı geldi. O. Evet. İkinci olduk ama olsun, ikincilik değildir. Ben bu Dynamike'ı hiç sevmediğim bir karakter. Hiç sevmiyorum. Evet derse evet diyeceğim. Evet demezse hayır diyeceğim. Evet dedim daha evet. Oynayalım o zaman. Ya ilk başta ne yaptım öyle ya? Ultiyle iki adam bir müthiş oynadım. Dare Power'mış adı. Ya bir iki maç daha iyi oynarsa belki arkadaşlık isteği yollarım. Brock. Burada bir Brock var. Dur ama çok şey, internet kötü biraz sanırım. İşte bir yerinde duruyor çünkü. Yoksa daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Oo, onu kullanmasaydı almıştık ama onda El Primo aldı. Adını göremiyorum. Görebilsem söylerdim. Dar Power'mış benim takım arkadaşımın adı bu arada. Söylemiş miydim bilmiyorum ama burada bir El Primo var. Aha. 2 3 atıyor sanırım bana bu. Yanına bir Poco geliyor. Şimdi bu beni alabilir. Ondan biraz uzak duracağım. Burada iki şey var. Sniper var. Onlardan da uzak dur. Ya şu Poco'dan nefret ettim. İkide gelip duruyor. Aha. Kaçmam lazım. Daha 5 dakika ama. Oh be. Vuramadı en azından.
Hayır. Ay. Ikındım böyle. <laughs> Çok komik. Ikındım böyle. Hayır diyeceğim. Beceremedi çünkü. Ha bir de nerede o şimdi? Buraya gel, şunu dene diyelim mi? Değiştireceğim kontrolleri, düzenle ben bu kontrolünü. Çok kötü kontrolü var çünkü ya. Acayip kötü kontrolü var. Kontrolleri düzenle dedim. Tabii ki de bunun boyutunu böyle kocaman yapacağım. Nasıl büyütülüyor bu ya? Hem boyut böyle. Kocaman olsun, evet, böyle daha güzel. Şunu şöyle alalım. Bunun boyutunu da şöyle yapalım. Bunu böyle alalım. Bunun boyutunu böyle yapalım. Bunu şöyle alalım ya da bunu şöyle biraz daha aşağı alalım. Ya da neyse. Heh. Bunun boyutunu da şöyle. Kaydet dedim. Böyle nasıl olmuş? Ha böyle daha güzel. Bakayım, evet daha güzel olmuş. Şimdi bir iki tur daha oynayıp videoyu bitiririz. Bir sonraki videoda gameplay yapmamayı düşünüyorum. Gel. Gel Gökçe.
Geldim abi.
Kardeşim geldi. Şunu... Hah, gitti güzel. Gökçe, nasıl olmuş bunların boyutları?
Efendim.
Şu süper gücüm falan. Beğendin mi?
Bence güzel. Hıçkırık tuttum da.
<laughs>
Gördüğün gibi hıçkırık tuttum.
Ay, çok iyi. Aha Spike. Oo. Ya ben bu kostümün için benim marketime gelmedi ya. O kadar bende Spike var ama hiç marketime gelmedi ya. Bir sonraki videoda zaten böyle yine gameplay yapmayacağım. Başka bir şey yapmayı düşünüyorum. Yarınki videoda. Bir de bir önceki videoda kanal tanıtımı videom var ilk baş demiştim. Onu atmadan önce yanlışlıkla bunu attım. O yüzden onu artık atmayacağım. <laughs> Yanlışlıkla onu attım. Onu da çekmiştik yoksa değil mi Gökçe?
Hı hı.
Ama yanlışlıkla ilk baş bunu attım. Olsun. Sorun yok. Ne yapıyor bu ya? Nub'a bak Gökçe ne yapıyor gördün mü?
Gördüm.
Bayağı noob adam. Aha, ben neydim? Dynamite'dım. O zaman şunu basalım.
Bizim dedemiz ne?
Ya baksana sadece 700 vur dedemiz.
Evet dedemiz.
Vur şuna bir tane. Öf Poco sen ne biçim oynuyorsun ya? Yukarıda biri beni izliyor. Acaba kim izliyor? Ya yine eksi yedim. Ben tek gireceğim bir iki maçta. Bir maçta oynayalım bakalım.
Bir sonraki maçta Power Play oynayacağım.
Abi
Evet Gökçe.
şurada oynasana bak.
Nerede?
Burada.
Kuşatma, ay sevmiyorum ben.
Ama hiç ölmedim.
Bir maç daha oynayalım bakalım. Sence bu maçta kaçıncı olacağız Gökçe? Tek girdim değil mi? İnşallah tek girmişimdir tek. Kaçıncı olacağız? Ama ben bunu saldırırım.
Bence birinci.
İnşallah. Ama Dynamike'la birinci olmak biraz zor. En fazla ikinci oluruz.
Olsun ikinci de zaten
İçeride birileri hapşuruyor. <laughs>
işte o da bizim babamız.
Neyse. <laughs> Ya çok komik çıkarıyorsun ya. <laughs> Ay, tamam neyse.
Kendini çıkartmıyor mu?
Biliyorum. Şunları biraz büyüttüm. İyi mi oldu? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, ne yapıyorum ben? Git.
Ne yapıyorsun sen?
Şunu bastım. Aa, yok artık LeBron James. Arkadaşlar abone olup like atıp bir de yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.